Peki başkanım, bu e, yayına başlamadan önce ufak bir kulis yapmıştık e, sayın seyirciler, e, başkanımızla. E, terminal bölgesinde bir oluşumla ilgili e, bir şeyler söyledi başkanım. Hani e, terminal şehir içine mi gelmesi iyi olur yoksa yine böyle şehir dışında mı? Yani şu anki terminal kaldırıyor mu orayı? Veya bir önceki duruma gelelim. E, terminal oraya gelmeden önce neresi vardı?
Evet.
Siz e, daha iyi bilirsiniz. Biraz daha merkezdeydi.
Evet. Samsunspor tesislerinin karşısındaydı. Evet.
Bafra Garajı diye geçiyordu değil mi?
Ha, bir, bir ilçe minibüslerimizin konakladığı e, Bafra Garajı dediğimiz vardı.
Öncesi.
Büyük otogarda, yani yine Samsun'a yeterli değildi o zamanlarda. E, Samsunspor tesislerinin karşısındaydı. Şu anda Piazza A V M'nin olduğu yerdeydi.
Şimdi e, şehirler arası e, yolcular geldiği zaman şehir uzak.
Evet.
Tamam, belli bir ulaşım yapıldı ama yeterli olarak da ben görmüyorum.
Tabii şurada şöyle bir sıkıntımız var. Değil. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Ee, Samsun'un ilçelerine kapısını kapatamaz.
O çok önemli.
Samsun'un ilçelerine kapısını kapatamaz. Samsun'da e, Çiftlik e, Caddesi, Mecidiye, Meydan civarı, Site Cami civarındaki esnafın gelir kaynağı olan Samsun'un ilçelerine gelen vatandaşlarımızın Samsun'a getirdikleri katkıda e, bulundukları alışveriş ve ekonomik destekle ayakta duran birçok esnaf şu anda kapattı. Çünkü e, ilçelerden gelecek insanlar şöyle e, Süleyman Bey, e, gençler şimdi bir kot pantolon almak istiyor. Örnek veriyorum. Havza'dan kalktı Samsun'a geldi veya Bafra'dan kalktı.
Oradan binecek, tekrar merkeze gelecek.
Tabii Bafra'da yüz milyon diyelim, yüz T L rakamında. E Samsun'da bunu elli T L'ye alacak. E şimdi o insanlar gelirken iki tane araç değiştirir. Bir de gezerken yemek yediği zaman yüz T L'ye gelecek. Ben Samsun'a niye gide- gideceğim ki diyor. Ben sadece burada alırım diyor.
İlçeden çözerim.
Tabii ilçelere kapıları kapatamaz. İlçelere kapıları kapattığın zaman Samsun'da e, ulaşımı sağlam, sağlayıp yani uzakta bırakılması, otogarda bırakılması e, veya e, uzak e, otogardan Samsun'a ulaşım çok problemli. Yani ben geçenlerde e, bir e, arabayla e, değil de Kavak Kavak'a gitmek zorunda kaldım. E, eşimden birlikte. E, Kavak'a gitmek zorunda, Kavak'ta bir işimiz vardı. Biz buradan otogara gittik. Otogarda Kavak arabasının belli bir sayıya ulaşmasını bekledik.
Bu ilçelerimize maalesef Havza, Vezirköprü tarafı da
Kavak'a gittik. Kavak'a gittik. Kavak'tan dönüşü bekledik. Kavak'tan dönüşten sonra merkeze gelmek için yine bir minibüsün bindik. Oraya gel gelmesini bekledik. Aracımız yoktu. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani bütün günüm yollarda geçti. Süleyman Bey, Kavak buradan kaç kilometre?
ve
elli kilometre. Yani bir Kavak'a gitmek gelmek benim bütün günümü ya da yarım günümü beş saatimi alıyorsa burada büyük sıkıntı var.
Siz beş saatte
Çok, çok güzel bir şey hatırlattınız. Gerçekten güzel bir şeye girdiniz, güzel bir konuya. Yani en az beş saatim geçti yollarda yani.
peki biz ben de Vezirköprü'ye giderken aynı konuyu çektim.
Bizim için, bizim için evet aynen Vezirköprü'de ben de e, üniversite okurken her hafta iki yüz elli kilometre yol çektim.
Siz Kavak'a gidiyorsunuz yine yarın. Peki bir de bizim e,
İyi bilirim yollarını. Bu tür yani siz de iyi biliyorum yani Vezirköprü olsun, ilçelerimiz bu anlamda bağları kurmamız lazım.
oraya gitmek
Lütfen yani bu konuda gerekli çalışmalarını rica ederim. Bütün seçilmişlerimiz ve atanmışlarımız kimse Samsun'a değer veren, sahip çıkan kim Samsun için mücadele ediyorsa ki he, yapılması lazım.
buna bir e,
Gerçekten e, bu büyük bir sıkıntı.
ilçelerden de gelen yok şu anda. Çok gelen yok.
Yok.
Benim tanımadığım.
Samsun'un esnafının, Samsun e, esnafın e, yani çok hızlı ekonomi, Türkiye ekonomisinden çok hızlı krizden etkileniyor dediğim e, bu anlamda yani. Çünkü istihdamı sağlayacak bir hareket, bir şeyler yok. Yani ilçelerin Samsun'a gelmesi, para bırakması lazım.
Yok evet başkanım.
Yani bizim de turizm anlamında ilçeleri görmemiz lazım.
Yani buradaki halkın oraya rahat gitmesi lazım.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Oradakinin de buraya gelmesi lazım.
Yani Samsun'u şöyle yapmamaya, yapma, yapılmaması gereken, Samsun'da beklenilmemesi gereken şu. Yani orada bir Samsun var, gitmesek de gelmesek de o bizim Samsun'umuz.
O bizim Samsun'umuz.
Şimdi